Merhaba, şu bir önceki videoda takıldığımız yere bakalım. Login alırken aktive edilmemiş kullanıcıyı giriş yaparsak logout yapıyordu. Halbuki istediğimiz şey bu, bunu bu konuda bizi uyarması. Şimdi log, login yaparken e, client tarafında her şey hazırlandıktan sonra request de buraya geliyor. Login. Şimdi activated şurada ne yapıyor? Username, password'u buluyor. Şurada login alıyor. Username ve password'u veriyor. Ve user session'ın user'ı isession iUser, bunu normal user'a çeviriyoruz. Ondan sonra da dict value'da activated var mı ona bakıyoruz. Yoksa şu client'ta şunu yapmasın. Şunları küçülteyim. Bak. Şöyle de biraz ekranı büyüteyim. Heh. Dialog box'ta alert warning oluşturuyor ve şu mesajı: "Your account has not been activated yet." Yeniden bir aktivasyon linki yollayarak şey yapmasını bekliyoruz ve logout yapıyoruz. Yani tekrar boşluklu login alıyor. Şu anda sorun ne? Bu, bu bunları pas geçti. User info'yu yolluyor. Cookies'leri ayarlıyor ve tekrar şu reload page var ya, bu başlıyor ya. İşte problem bu. Bu durumda bu mesajı verirse bunu reload etmemesi lazım. Boolean reload page true diyelim. Şunu bir de yazabilsek. Reload page true diyelim. Eğer bu buraya gelmişse, şu mesajı vermişsek bunu false yapalım. False. Şurada da if reload page save. Şimdi bunu bir public yapalım. Solution Explorer.
Önce sunucumuzu durduralım. Aslında durdurmamam gerekiyor ama nedense öyle oluyor. Çok da takılmayacağım şimdi ona. Durdurmadan yüklemeye kalkınca açık dosyalar kalıyor herhalde, şey yapamıyor. Publish diyelim. Şimdi biraz pause yapacağım bunu. Bitince devam edelim. Şöyle devam ediyor. Tekrar pause yapayım. Evet, publish ile yapıldı. Şimdi sunucuda tek, sunucuyu tekrar start verelim. Start ve tekrar demodan login almayı deneyelim. Bebenika change login demo bir iki üç dört login. Böyle bir mesaj alıyor. Ve bir, yine send yaptı. Bakalım e-mailimize. Evet, geldi. Bebenika hesabınız aktivasyon linki uygulaması demo ismiyle kayıt oldunuz. Tıkladım mailimizi. Şuna tıklarsak hop açtı. Şimdi bu mesaj geliyor. Tamam. Direkt buradan almayı deneyeyim. Böyle denemedim daha önce. Yes. Change login demo bir iki üç dört login. Şeyle açtı tabi. Bu Microsoft'un browser'ıyla açtı. Çok da şey değil, umurumda değil. Bir dakika, demo olarak açtı ama. Ha tamam, doğru, demo olarak açtı. Buyur, bunu kapatalım. Chrome'a geçelim tekrar. Yani Microsoft'a karşı kendimi şey hissediyorum, biraz ezik hissediyorum. Suçlu, suçlanmış hissediyorum onun browser'ını kullanmak ama Chrome gayet hoşuma gidiyor.
Demo bir, iki, üç, dört. Login. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane admin panel açalım. Bunu demo değil de admin olarak açalım. Login. Hop. Bunlar bak session'larımız. Şimdi iki tane açık browser var. Bu bir tanesi bitmek üzere. Daha sonra bunların monitörlerini de koyacağım. Bir tanesi gitti. Bak mesela şimdi bunu kapatalım. Bekleyelim. Hı. Şu silindi. Bir dahaki sefere görünmeyecek. Bu şu anda aktif olan sayfanın session'ı. Şimdi bir tane login alalım. Yani adminmiş, demoymuş çok önemi yok. Buraya geldiğimizde hop, şu yenisi. Şimdi asıl bizim burada, benim burada size göstereceğim şey şu. Startup dedik ya, normal şöyle şununla açtığımız zaman startup browser'ı geliyor. Page'lerin içinde indeksi buluyor. İndeksin içinde H T M L'i buluyor. Şu bu H T M L şunun H T M L'i. Şu bölüm var ya bizim browser'ımızda, şöyle şuradan göstereyim. Şunları kapatayım tekrar. Index H T M L açıyor ya. Index H T M L'imizde şu kad-, şu kadar, şu iki tane vardı. Menü panel. Menü panelin şeyi bu. Bakalım oraya bir gelelim. Bak şimdi. Index script'e gelelim. Şu indeksi menü panelin içine yerleştiriyor. Script'te ise Main core çalıştırıyoruz ama boşmuş içi. Şunu execute path yapıyor. Şu main'deki core şeyin çalıştırıyor. Sonra menu action, şu menüdeki, bu admin panel olduğu için görünmüyor ama şuradaki menüdeki itemlerin action'larını şey yapıyor. Zaten onlar da şurada. Şu H T M L'in içinde o menüdekiler. Mesela admin panel, admin panel. <coughs> Şu pause, uydurma şeyler şunlar. Bir işe yarayan şu admin panel, ona bir bakalım bak. Admin panel gelirse go to path admin panel H T M L. Bu path'e gidiyormuş. Admin panel H T M L. Hmm, go to path ne yapıyor biliyor musunuz? Şunu yapıyor. Bak gelelim buraya. Buna tıkladığımız zaman admin panel, hop, admin panel H T M L ile projeyi yeniden açıyor. Cookies'lerdeki şeyle, hesapla birlikte. Biz tekrar bunu açalım. Ve gelelim buraya. Şimdi script çalıştı ya. Arkasından create H T M L şey var. Bu da Bebenika desktop'un üzerinde create et bu H T M L diyor ve şu path üzerinden yap diyor. Ve yükleme işi bittikten sonra da şu fonksiyonu çağır diyor. Bu da ne yapıyor? Şimdi desktop H T M L'ye bir bakalım. Şu. Hatta şöyle auto show yapalım. Şu gördüğünüz şey. Neymiş bu? Bir style varmış içinde. Flex'miş. Desktop main dediğimizde grid'miş.
Ne yapıyor bu? Bir tane R X class'ıyla bir div oluşturuyor. İçerisine de bir div koyuyor. Bordered bilmem ne. Ve bu Bebenika desktop header'mış. Bu div. Sonra bir div daha koyuyor. O da şöyle columns. Şu var ya, desktop main. Sonra bir div daha koyuyor. İçerisine de desktop main class'ını koyuyor. Bunun içerisine de üç tane div koyuyor. Script'ine de bu desktop left, body, right, bir de desktop bottom. Ne onlar? Şunlar. Bakın şuradaki ince, içi boş olduğu için ince çizgi olan header, left, body, right, şu alttaki de bottom. Bu neden ince öbürsü bu kadar kalın? Şu, şunu koyarsak padding mat, Ctrl C, şunu koyarsak zannederim o da şey olur. Save auto show yapalım bak. Heh. O da biraz kalın oldu. Hatta bak şimdi bu arada bu düzeltmeyi de yapmış olduk. Script'inde hiçbir şey yapmıyormuş. Partslarında da partslarında da header'ın içeriği H T M L olarak, left'in içeriği, body'nin içeriği, right'in içeriği, bottom'un içeriği. Mesela body gelelim panel, mesela body panelin style'ını oynayalım. Style color red, font size kırk sekiz P T. Bir bakalım. Save. Şunu H T M L yaparsak Auto show dersek body panel. Mesela şunu refresh yapalım. Body panel bu kadar. Şimdi demek, şimdi zannederim kabul edeceksiniz. Şeyde çok endişelenmiyorum. E, görsel tasarımı ile ilgili çok fazla kendimi endişeli halde bırakmıyorum. Çünkü tam da hedeflediğim şeylerden birisini başardım aslında. Herhangi bir geliştirme tool'una ihtiyaç kalmadan bu uygulamayı şekillendirebiliyorum. Ee, şimdi devam ederken ki şimdiki sıralamada ise şuradaki gibi session'larımız var ya, session'lar gibi bir tane daha klasör gelecek buraya. Bu da aktif aplikasyonlar diye. Ama nasıl aplikasyonlar? Yani sunucuda aktif olarak çalışan aplikasyonlar diye bir şey gelecek. Ve biz kullanıcının, mesela Mustafa geldi buraya. Şifresini değiştiririm artık. Zaten gördünüz şifresini. <laughs> Bir iki üç bir şey yok. Şimdi gelelim Mustafa'ya. Şimdi Mustafa'nın şeyinde, şu klasörün altında başka klasörler de olacak. Mesela ne olacak? Add new diyelim. Bunun adı Projects. Projects. Şimdi bu klasörün altında ben Mustafa projeler oluşturabilecek, yani uygulamalar oluşturabilecek ve bu uygulamaları start verebilecek. Start verdiği zaman burada bir application diye bir klasör açılacak. Hemen session'ın altında ve orada bu görünüyor olacak. Ee, şimdi ben burada bu arada şu bilgiyi de vereyim. Mesela geldik burada sistem, mesela libs var. System components var. Login dialog verdik ya buraya. Burada JavaScript'ler var. Bunlar ClearScript'le çalıştırılıyor. Şimdi ClearScript performans bakımından yaptığım araştırmalara göre en doğru seçenek. Şey yok. Fakat kullanıcıların oluşturduğu bu aplikasyonlarda Script Engine olarak JUnit'i kullanacağım. Neden? JUnit'te JUnit biraz performans bakımından azıcık geri. Fakat JUnit'te debug yapabiliyorum.
Yani browser üzerinden kullanıcı yazdığı kodları debug edebilecek. Ayrıca JInt'te şöyle bir dolambaçlı olarak, olarak kaynak miktarını ayarlayabiliyorum. JInt'te ne yapıyor biliyor musunuz? Bana JavaScript'teki her step'te bir event üretiyor. Tamam mı? O eventte ben eğer sleep koyarsam e, o JavaScript engine çalışırken gayet yavaş ve sakin sakin çalışıyor. Mesela her step arasında bir on milisaniye, yirmi milisaniye beklettiğim zaman C P U inanılmaz rahatlıyor. Fakat tabii otomatikman o şeyler biraz daha yavaş çalışıyor. Fakat ben performansı bu arada o şeyi yap. Başka bir konuşma videosunda bunu açıklayacağım biraz da. Performansın kodların hızlı çalışmasıyla yapılması bir yol performans artışının. Yani teknik, teknik manada iyi kodlarla hızlı çalışan, bir saniyede bilmem kaç tane komut işleyebilen bir yapıyla uygulamanızı çalıştırmak bir performans sağlar. Ama asıl performans ne biliyor musunuz? Akıllıca yazılmış kodlar. Az C P U kaynağı kullanıp çok sonuç üretebilen kodlar. Aslında hiç kimsenin itiraz etmeyeceği bir şey değil mi? Ama gözümüzü dikmemiz gereken de bu. O JInt'ten o yüzden endişe etmiyorum. Biz bu projeyle şunu sağlayacağız. Hep birlikte göreceksiniz. Daha az kod yazarak, daha az miktarda C P U kaynağı kullanarak daha yüksek miktar, daha çok miktarda sonuçlar alabilme, daha iyi sonuçlar alabilmenin peşindeyiz. Yani bu projemin benim derdim de bu yani. Hem insan kaynağı açısından, yani ben daha az performans göstererek uygulamalar geliştirebileceğim veya sonuçta akademik manada <coughs> pardon, akademik manada veya teknik, teknik eğitim bakımından bir yazılımcı olmayan bir kişi e, fakat üzerinde kafa yorduğu konuda bir uygulama gerçekleştirebilecek. Neyse, bunu şey yapacağız. Burada demek istediğim şey, kullanıcıların oluşturdukları aplikasyonlar, projeler JInt'le çalışacak. Şimdi onların çalışmalarını yapıyorum zaten. Sırada yavaş yavaş onlara gelmeye başladı ama e, ilk önce bir e, uygulamanın konsollarını, panolarını, şunlarını, bunlarını yapıp ondan sonra çok basit bir uygulama yapacağız ilk öncesinde. Mesela benim aklımda hep olan bir uygulama var. Bir hesap makinesi. Ama nasıl bir hesap makinesi biliyor musun? Bütün kullanıcıların Aslında mesajlaşma amacıyla da kullanabilecekleri bir hesap makinesi. Ne olacağını o zaman nasıl olacağını gösteririm. Neyse, kullanıcı tanımlamış olduk. Şimdi sizden bu videoyu izleyip azıcık bu konuyla ilgilenen kişilerden ricam, uygulama üzerinde hesaplarınızı oluşturun. Özellikle de YouTube'da kullandığınız e-mail kullanıcı adı olarak bu e-maili verirseniz bence çok iyi olur. Niçin? Ee, YouTube'u, YouTube'daki video, bu videoları bu uygulamanın uygulamada kredi alabilmek için bir araç olarak kullanmayı planlıyorum. Yani siz e, YouTube'daki Bebenika'ya ait videoları da e, videoları izleyip ve bunlara yorum yaptığınız zaman daha sonra, yani sonuçta ben bu uygulamayı en sonunda paralı hale getireceğim. Para kazanır hale gelecek. Daha doğrusu bu uygulamadaki kaynakları kullanabilmek için kredi sahibi olmanız gerekecek. Bu kredi sahibi, kredi elde etmenin de birkaç yolu olacak. Birisi, yani bildiğiniz kredi kartıyla üye olup kredi satın alabilirsiniz. Bir de YouTube videolarına yorumlar bırakırsanız bu yaptığın yorumlarınız karşılığında da sizin hesabınıza kredi aktarılacak. O yüzden hesabınızı oluştururken YouTube'daki kanalınıza ait, YouTube'daki kimliğinize ait hesapla oluşturursanız benim bu Bebenika'nın videolarını izlediğiniz zaman şey yapar. Ee, bir şey daha söylemeyi planlıyordum ama galiba dağıldım. Ee, neyse. Neyse bu kadar yeter. Şimdi bu uygulamanın geldiği bu noktadan ileriye devam edeceğim. Ee, biraz yavaş olacak. Şimdi bir, bir sonraki konuşmalı videoda onları biraz daha değineceğim ama belli böyle artık göze çok görünmeyen bazı kilometre taşları vardır. Yani bakınca böyle çok da bir şey görünmez ortada da yapan adam için sağlam bir kazıktır aslında orası. Yani kilometre taşı zor çakılmış bir taştır aslında ama Kullanıcı, diğer izleyen kişiler için böyle çok anlamsız gelebilir ama benim için çok böyle bir boşalmaya sebep olan bir kilometre taşıydı bu. Azıcık gevşerim gibi geliyor bana. Gevşemezsem zaten kendimi o kod yazmanın şehvetinden koruyamazsam dağıtacağım diye korkuyorum. Ondan biraz ağırdan alacağım. Teşekkür ederim.